Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün şu an Kuşadası'nda bir Milli Park'tayız. Şu an Sir Metin bize Milli Park'ı gezdirecek.
Bütün dillerde anlatacak bize Milli Parkı.
Ya.
Dünyanın dört bir tarafından e, ya, e, turistlerimiz geliyor.
Evet.
Bunları bilgilendirmek amaçlı senden her türlü dilde e, bilgilendirme istiyoruz.
<coughs> Açimo bikiskara, amina, minitma, şobiti şortitam.
Çok iyi.
Eee, Xabi Alonso po, Iniesta Xavi po, it's time tonight, maba.
Ee, Barcelona'dan mı geldin sen?
Barcelona is Barcelona, Barcelona. Schön, bito, bitişön, bitişön, gidişön, ben gidiyorum.
Lan dayı.
Ha dayı.
Ne arıyorsun lan?
Dayı e, Sir Metin sağ olsun.
Selam, ben çekici. Bu da çekici.
<laughs>
<laughs> Motoruma bak.
Motorun şikil, önünden çekil.
Çok güzel bir gün umut ediyoruz. Bugün yüz T L ile nasıl geçinilecek, nasıl tatil yapabilirsin onu göstereceğiz size. üç kişi yüz T L ile tabii, kişi başı değil.
Tatiller oğlum buraya
Evet, not düşelim, üç kişi.
Evet, üç kişi.
Tek kişi değil, üç kişi.
çekeceğim. Bakın. Çok iyi çıkıyordu biliyor musun?
Benim dayımın çocukları var ya, mermiye kafa atıyorlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an motor.
Abisinin gülü, ne yapıyorsun sen bakayım?
Şu an motor yapıyoruz. <laughs> Motor bozuldu, nazar değdi. Bir elle tutacak bunu giderken. Yok, çıkartırız. Tamam, çıkartırız artık.
Çıkarsa?
Son çağıracağım biz.
Tamam.
Son, iki, üç, dört.
iki, üç, dört. Ben, ben mesela.
Ben mesela... <laughs> Tamam Ramazan, bir dakika, son. Burayı almıyoruz arkadaşlar. <laughs> Evet, ben sayıyorum, ben ben meseleden başlıyoruz, tamam
Ama olmadı ki ya. İşte bazen böyle şey olabiliyor.
Tamam.
mı arkadaşlar? Son, iki, üç, dört.
Ben, ben mesela.
Ben mesela uçuyorum.
Ee, şimdi ben de frene bastım, gözlük kurtuldu. Gözlük de benim yani.
Yani <laughs> gözüküyor.
Benim. Kırıldı mı lan? Lan.
Ha, bakmadım ona hiç.
Dur dur sakin. Run.
Evet arkadaşlar, şu anda Kavaklıburun'dayız. Gel arkadaşım, gel kameraman. Kameraman gel buraya.
Kameraman. <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet. Şu an Kavaklıburun'dayız.
Evet.
Şu an Kavaklıburun oldu mu?
Evet, kilitlendiler abi.
Şu an Kavaklıburun oldu mu? Bakıyoruz. Oldu değil mi?
<laughs>
Tamam. Şu an Kavaklıburun'dayız arkadaşlar. Kavaklıburun tabelası. Burada e, yemek yeme yerimiz var. Yüzmemiz var. Yıkanmamız var. Su içmemiz var. Ve ihtiyaç gidermemiz var. <laughs> Dur kameraman dur. Evet Mahmut arkadaşım. Evet buyurun. Anlat. Tamam, ben rehberliğimi yaptım arkadaşlar. Mahmut hazır.
Kavaklıburun e, Milli Park'ın orta yerlerinde bulunan gerçekten iki yüz elli metrelik mesafesi olan bir yerimiz. Gerçekten çok güzel. Ama şöyle bir şey tavsiye edebilirim. Şöyle bir şey tavsiye edebilirim. Ee, Kavaklıburun'da şöyle bir konu var. Evet, şu anda ne düşüyor buraya ya?
Devam et. Yukarıdan düşmüş gibi yap diyorum, anlamıyor.
Ha yukarı ha, ne düşüyor? Sincap mı var?
Ben e, sopa getirdim. Evet. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Almadı, ne yapalım? Biz kendi selamımızı alırız artık.
Aynen. Yapacak bir şey yok yani. Herkesin kendi kardeşi.
Evet. Şimdi elimizde bu var. Mahmut bu ne?
O ne?
Bu e, Kavaklıburun sopası.
Zoppa.
Teşekkür ederim. Bunu bana...
Bunu her zaman yanında taşı. Bunu sana hediye ediyorum.
Hatıra.
Ben bir Kavaklıburun şövalyesi mi oldum şimdi?
Evet.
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 Teşekkür ederim.
Şövalye oldum. Bir salla bakayım, döndü. Evet. Seni artık şövalye ilan ediyorum. Şeyimin ladies. Mahmut bakayım.
Şövalyelikte ilk dersim.
Evet.
<laughs>
Şövalyelikte ilk dersin. Bakalım tutabilecek misin?
Ben da xwenadım zola bine vezrabim vez delalı xwenadım ey bala bende bala bende vez bala benda xwenadım ey bala bende bala bende vez delalı xwenadım.
Ya şu an video çekiyoruz ama fotoğraf yerine sayın anladın.
Lan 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 biraz dememiş miydin sen? Olsun oğlum çektim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz şu anda ee, Kavaklıburun'dayız. Etrafımızda arabalar var, trafik var. İsterseniz... Bu ne trafik ben onu anlamadım ya. Bu ne trafiği ya? Oha! Neyse biz buraya park edelim beyler. Evet. Şu an plajdayız. Birazdan plaja gireceğiz. Plaja girmeyeceğiz, denize gireceğiz değil mi? Plaja girdik, denize gireceğiz. <laughs>
İlk aşamayı bitirdik.
Evet. Önce bir gidelim, bir keşif yapalım.
Bence bu yolun
Yani fena değil ama çok zor. İleri gidemiyoruz.
Oğlum zaman beni çek ya. Oğlum zaman beni çek ya. Oğlum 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 zaman beni çek ya. Oğlum oğlum zaman oğlum zaman beni çek ya.
Çek ya, çek ya,
Poz ver, poz ver.
Göreceğiz bakalım. Gözlüğümüzü taktık. Hadi gidelim.
Poz ver bir dakika, bir daha çekeyim, çok güzel çıkıyor.
Evet, aşağısı uçurum. Ay.
Bu ne lan? Evet, şu anda Kuşadası'nda İdris arkadaşım. İsmi neydi? Muhammed. O çok kişi var şimdi, herkesin ismini sormayayım. Evet arkadaşlar, kadraj başı beş T L. beş T L'den anlaşırız yani. Bir fotoğraf beş T L. Tamam mı?
Melih'te tavsiye, toplu bir fotoğraf çekinin beş T L'den kurtarın.
Tamam, kabul, kabul ediyoruz. Tamam.
beş.
beş T L.
Kimse çekilmiyor.
Ayıp ediyorsunuz. Post cihazı falan var. Kredi kartı geçiyor. Her şey var yani. Sıkıntı yok.
Senet yapıyorsunuz mu?
Aa, senet yok maalesef. İstanbul'da oturduğumuz için.
Senet kablosu.
Tamam. Neyse, çekmeye başlıyorum o zaman. Evet, şu anda Zeus mağarasındayız. Bakalım neler var. Huu. Bayağı iyiymiş. Aga motor çekmiyor. İnin motoru itin. Hadi. Hadi oğlum ya. Yoksa gitmiyor motor.
Çeker. Seni çekemiyor, bizi çekiyor.
Bizi çekiyor kardeşim.
Beni çekemiyorlar zaten. Harbi gitmiyor motor. Oğlum şunu itin ya.
Metin şu an ıslandı.
Merak etmeyin, Metin şu anda hızının üstüne çıktı.
Metin şu an uçuyor.
Metin şu anda hızını üstüne çekiyor.
Uçuyoruz aga.
Metin.
Aa, yakıyorsun.
Evet, Sir Metin diyoruz biz aramızda. Her türlü icraat yapabilen. Telefonu tutuyorum şu anda. İnşallah araba gelmez, bakayım. Hoppa, ay geliyor. Ara, şu arabalar geçsin abiler. Abiler ablalar geçin abiler ablalar.
O video.
Çekmiyor mu değil mi? Evet arkadaşlar, şu an Kuşadası Milli Park'a geldik. Şu an gördüğünüz e, motoru bisiklet kiralayacaktık. Motor olduğunu bilmiyorduk. Baktık motor varmış. Motoru kiraladık.
Motoru elli T L'ye kiraladık.
Biraz biraz karlı çıktık. Buraya girişler de ücretli şu an girdiğimiz yere. Çünkü burası Yunanistan'a sınır.
Evet. Yaya geçidi altı T L kişi başı.
Yaya, aynen yaya kişi, yaya kişi, ya, evet. Ya, yaya altı lira.
Yaya alt, kişi başı altı T L.
Biz motorla üç kişi dokuz liraya geldik. Çok iyi kar yapıyoruz bugün.
Motor çekmiyor.
Motor çekmiyor da.
Motor.
Neden çekmiyor ama? Seni çekemiyor oğlum.
Oo!
<laughs>
Atlayacağım ya, ben motordan atlıyorum abi.
Atla atla atla.
Şey yapalım. Selam arkadaşlar, yeni kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen aşağıda.
<laughs> Abone olmayı unutmayın lütfen.
Abone olmayı
Lütfen bak ha.
Ee, bir maceramızın daha sonuna geldik.
Ya, kameralar karşısında bunu açıklayamıyorum. Hani hüzün olayını ama mutluluk anlarını anlatabilirim. Bol bol.
Denenen, ne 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 ne.
Ne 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 ne.
Biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir.